Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Destur ya Mehdi, destur ya sahibi zaman, destur ya ricali gayb, destur ya Seyyid Ahmed el-Bedevi. Bazı şeyler kötü görünürken aslında iyidir. Cenab-ı Hakk'ın her şeyinde bir hikmeti ilahi vardır. Cenab-ı Hak boş iş yapmaz. Kainat boşluk kabul etmez. O boşluk mutlaka ne yapılır? Doldurulur. Ne kadar zorlukla mücadele edersen o kadar değerli bir insana dönüşürsün. Bir kömür parçasının elmas olabilmesi için binlerce ton baskı altında kalması gerekir. Daha sonra da işlenip parlatılması. Ama o kömür parçası uzun süre büyük bir baskı görmeseydi elmasa dönüşemezdi. Her şeyin bir olgunlaşma dönemi vardır. Elde ettiğiniz başarılar tek başına kazanmadınız. O büyük gücün yardımıyla elde ettiniz. Allah'ın yardımıyla. Sahip olduklarınızla böbürlenmeyin, kibirlenmeyin, kendinizi üstün görmeyin. İnsanları horlamayın ve alçak gönüllü olun. Allah'ın yardımı yakındır. Ya Zülcelali vel İkram. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.